Sevgili balıklar ve yükselen burcu balıklar, sizi 3. burç olarak videosunu çekiyorum size dair. Çünkü beni seyreden 3. burç olduğunuzu istatistiklerden görüyorum. Bunun için teşekkür ediyorum. Şimdi bu kadar Satürn balıktayken yorulmanıza rağmen yine astrolojik bilgiyle kendinizi donatmanız ve bilgileri de ruhunuza, kalbinize uygun o gelişimi için almanız çok takdir edilecek bir şey. Bunun için sizi tebrik ediyorum. Ruhsal açılımınız, karmik yolunuz kolaylıkla olsun. Çünkü çok yoruldunuz. Satürn balıkları çok yordu. Hayatlarındaki hangi alanlarda sorumluluk varsa bu alanlarla ilgili denendi ama belki tek alan değil. Bir yandan anne, bir yandan çocuk, bir yandan eş, bir yandan iş, tüm sorun ve problemlerin üstüne gelip tüm balık sorumluluğunda ilahi akışta kalmayı becerdi birçok balık. Evet, yoruldu ama bu da Satürn kurallarından aşarak geçtiğiniz bir karmik yol. Burası bir dünya ve bir deneyim alanı. Ne kadar düzgün yol alırsanız Satürn burcunuzdan çıktıktan sonra ödüllerini verecektir. Evet, yoruldunuz ama şu an biraz rahatladınız. Günlük yaşam daha rahat akar. Sorumluluklar daha bir zemine oturmuştur. Bu Satürn'ün eğer hayatınıza dair gerçekten olumlu etkilerini de yaptıysanız, doğru davranışlar sergilediyseniz Satürn bir burçtan çıktıktan sonra ödüllerini de verir. Şimdi Koç burcunda retroda. Retro demek zaten hak ediştir. Herkesin hakkını alabileceği bir zaman dilimidir. Bu noktada olumlu olarak hak edişlerinizi almanızı diliyorum. Şimdi Uranüs ikizlerde 7 yıl boyunca kalacak, uzun bir süreç. Tüm burçlar değişecek. Kimse aynı kalmayacak. Çünkü Uranüs'ün yolculuğundaki tarihlerde o kadar önemli değişimler yaptı ki biz de değişeceğiz. Global olarak değişip dönüşeceğiz. Çünkü Uranüs bilgidir, teknolojidir ve Uranüs değişmesi gereken noktalarda aniden gelir, değiştirir ve gider. Çünkü biz kendi konfor alanımızda, güvenli alanlarda kalıp o noktaları değiştiremeyebiliriz. Ama gelir Uranüs der ki artık burası çürüdü, buradan çık. Bu her bulunduğu yere göre iş ortamları, kişisel alandaki sahalarda olabilir. Sizin İkizler Burcu yolculuğunuz dördüncü evi de etkilediği için, çünkü bir sizsiniz Koç, Boğa, hem ama bu üçüncü ev ve hem dördüncü evi etkiliyor. Burada yakın çevreniz değişebilir. Yani kardeşlerle olan iletişimler değişebilir, kuzenlerle ilgili iletişim değişebilir. Yakın işte okulda okuyan bir takım çocuklar varsa bunların okul çevreleriyle ilgili değişimler olabilir. İş sahasında bir balık varsa anlaşmalar, sözleşmeler değişebilir. Üçüncü ev çünkü ikizlerin evi, anlaşmaları da ifade eder. Ama kariyerde yürüyen bir balık burcuysanız bu anlaşmaları işaret edebilir. Üçüncü ev araba, Merkür'dür. Araba satışları, araba alabilirsiniz, satabilirsiniz.
Bu tür değişimleri hayatlarınıza getirebilir sevgili balıklar. Ama bu değişim kısa süreli bir değişim değil. Mayıs 2033'e kadar burçlarda kalacak. Sizi de bu alanlar o etkilerle gelecek. Hangi alanlar değişecekse, çok yoğun bir kariyer alanında balıksanız anlaşmalar, sözleşmeler, yeni birliktelikler hayatlarınıza girecektir. Ama balıkların gerçekten yakın çevreyi değiştirdiği için Venüs de ikizlerde yeni ev alımları, yeni yerleşimler, yeni bu 7 yıl içinde belki yaşayacağınız başka noktalara yerleşimler, ev değişiklikleri hayatlarınızda olabilir. Kişisel anlamda, kişisel yol aldığımız bu astrolojik zaman kalitelerini size iletiyorum Instagram'da. Gerçekten bir zaman kalitesi var. Yani bir eşref saati, bir de eşek saatleri var. Onları yakalamak adına zaten kendi gördüğüm bilgiyi de ben bir ikizler ve yükselen terazi olarak bilgiyi iletmekle ilgili görevimi ileterek size iletiyorum. Şimdi bu olumlu zaman dilimleri, ayın hareketleri, kişisel gezegenlerle şekillenebilir. Ama bu Uranüs'ün yolculuğunda jenerasyon gezegenlerin açısı olumlu. Değişen her şey hayatlarınızda olumlu etkileri getirecektir. Neden? Çünkü Satürn etkisi, Satürn Koç burcunda sizin maddi kaynak gelirleriniz değişebilir. Dediğim gibi Satürn burada retroda hak edişlerinizi verebilir. Neptün hayaller, vizyonlardır. Balık zaten zodyan son burcu ve 12. bilgi akar balığa. Aldığınız, size gelen mesajlar çok önemli. Bu bilgileri, bakın istek, hayal, bunları kendinizi reddetmeden kucakladığınızda, hayaller, vizyonlarınız adına bir adım attığınızda sistemsel ödülleri de size yansıtacaktır. Yani değişken bir burç belki ruhsallıkta tam Uranüs'ün etkilerine tutunamayabilir ama burada sistem sizi değişime itekleyecek. Bu zaten zihin yapısı Plüto Kova'da olduğu için balıklar da değişti. Yani bana yazan bir balık bir sene evvelki yazısından farklı cümleler kuruyor. Değişiyoruz. Hepimiz değişiyoruz. Siz de değişiyorsunuz. Bakış açınız değişiyor. Belki çok kurban rolünden çıktı balıklarda. Daha akışta, daha kendi hayatını da ön plana alarak adımlar atıyor sevgili balıklar. Zaten Venüs'te ikizlerde bu balık, yorulan balıklara güzel aşklar, yeni birliktelikler, zaten 4. ev, yeni ev alımları, yeni yerleşimler, yaşam alanları değişecek, yeni eşler gelecek. Birden hayatınıza giren kişilerle yeni ev alımları da, yeni evlilik planları da devreye girebilir. Çünkü Başak burada 7. evinizde ve Mars orada. Yeni işbirlikleri, yeni ortaklar bu dönemde hayatınızda uzun 7 yıl kalacak yeni ortaklar, yeni işbirlikleri hayatınıza girebilir. Yeni tanışmalarla da yeni uzun kalıcı evliliklere adım atabilirsiniz. Hayatı ve şartları değişecek burçlardan birisiniz sevgili balıklar. Değişimi, güzellikleri hayatınızda getirin. Bu dönem biraz iş sorumluluk alanlarında günlük yaşamın içinde sorumluluklarınıza yorulabilirsiniz. Çünkü Merkür Aslan orada sizi tetikliyor. Hangi alanlarsa çöz. Bu işte bir günlük yaşamın içinde iş ortamındasınız. Sorumluluklarınızı belirleyin. Kendinize göre tabii Mars, Merkür Aslan çok sivrilmeden, çok dik perdeden konuşmadan kendinizi gösterebileceğiniz alanlarda ifade etmeniz, bu noktalarda retro olduğu için gelen her sorunu çözüp ilerlemeniz bu alanları şifalandıracaktır, düzeltecektir. Evet, Marsilyen bir etki. Günlük yaşama dair, işte 7. ev, evliliklere dair, birlikteliklere ait biraz yaz sakin geçse de sizin için yine hareketli geçiyor sevgili Başaklar. Geçmişe bakmayın lütfen. Satürn sizi burada belki akraba, çevre, yakın noktalarda ihanetlerde olabilir ama ne yapıyoruz? Artık Uranüs ikizlerde yenilere adım atıyoruz. Evet. Ay biraz tabii ki duygusal tarafta, siz zaten susunuz. Lütfen çok gölge taraflara bakıp duygusal tarafta yol almayın. Artık Uranüs ikizler hava, Plüto kova hava. Esneyin, değişin, hareket haline gelin sevgili balıklar. Balıkların bu durum kabuklarından çıkıp hareket haline geçmeleri onlara iyi gelecektir. Evet, yeteneklerinize bakın. Yani herkesin bir yeteneği var. Balık da keşfeder. Size gelen keşifleri ve yetenekleri lütfen önemseyin sevgili balıklar. Bir tane daha kart çekelim. Evet, yine değnek. Mücadele alanlarınız devam ediyor ama daha yumuşak bir etki var. Çok kendinizi zorlamadan akışta kalın. Zaten balığın en önemli nedeni o. Akışta kalmanız çok önemli. Ben bir kart daha çekeyim. Evet, yeteneklerinize bakın. Tüm yeteneklerinize yöneldiğiniz takdirde zaten enerji rahat akacak. Şifayla gelsin, güzelliklerle gelsin. Venüs ikizler, yeni aşklar gelsin, yeni evlilikler gelsin hayatınıza. Güzelliklerle kalın, sevgiyle kalın.